<laughs> Şöyle pazara gittik. Gitmedik de yani eşim getirdi.
Aferin.
Ne bu nereden almış? Nereden? Bir lahana almış.
Yeşil idrar.
Acur. Kornişon. Havuç. Bir de muz almış.
Muz.
Sir sirke yapacak.
Hani muz turşu mu yapacağım? Kardeşim.
<laughs> Sirke yapacaktık koya.
Ne sirkesi?
Aman turşuya.
Turşu.
<laughs> Turşu yapacaktık. Sirkesi veya beyaz lahanası yok. Bize koya turşuluk almış. Muhammed de masada oturuyor. Şöyle masa, aşağıda masa var. Masada oturuyor. Bağırma.
Hmm.
Çocuk da korktu ben çocuğu salak. Şöyle. Haydi eve çıkalım. Bunları da düzenleyelim. Bunu nereden almış ki? Bulamam arkadaş. Silifke tüm semt pazarı. Hmm.
Hani burada yapılır ya öyle.
Bilmiyorum ben orayı.
Bura hani aç. Hani falan hani orada yanımda.
Hani anahtar? Sende mi? Bir anahtarımızla açak kapıyı da. Kilerin anahtarını getirmedim.
Yok.
Hadi gel.
Hadi gidelim sen gel.
Hı.
Manya. Bir de turşu al şurada. Beyaz lahana alak, sirke alak bir de.
Ee?
Tamam işte iki lira.
Sıcakta da hiç gidesim yok.
Ya gidelim de hem ne var ne yok diye bakarsın. Ya uygun bir şey varsa alırız. Hı?
Geliyor mu? Hadi gel bakalım. Ben asansör gelmiyor diye çıktıydım. Vallahi asansör gelmeyince.
Öyle olsun diye. Evet arkadaşlar, oğlumuz doğru düşün.
Hadi getir de kapıyı. Yavaş.
Gidecek miyiz?
Şöyle yıkayalım. Ya nereye gideceğiz?
Ya.
Ben bir aşağı sirkeye bakayım yine. İnşallah bulamam. Maşallah.
Haydi sen bunları yıka. Ben de aşağıda sirke getirmeye gideyim. Tamam mı? Bak o göbeklerini al. Şunları.
Tamam.
Şöyle al, keseceğiz. Suyumuz da sıcak gelir şimdi. Hepsini yıka, öyle sürteleme. Böyle bir bir yıka. Sen yıka yıkana, ben de aşağı bir bakayım geleyim. Tekrar sirkeye iniyorum. Bir bakayım da. Aman yanlış getirdim anahtarı. Oğlum yanlış anahtar almışım. Yoruldum. Asansöre bir çıkayım. Asansörle indik, aşağı iniyorum aşağı arkadaşlar. Yoruldum. Şöyle yanlış anahtar almışım. Kilerin diye yaylanın anahtarını almışım. Şöyle kilerin diye yaylanın anahtarını almışım. Şöyle ışığımı yakayım. Burada odunumuz var. Şöyle bak, kendimin yaptığı sirke var. Bir de bakacağım bunlara. Şimdi. Burası da sıcak. Şöyle kabağımız var. Orada da var sirkemiz. Bunlara bakayım, zeytinim var. Şöyle su var arkadaşlar. Bunu yayladan şey için getirmiştik. Yayla suyu. Ne diyeyim? Böyle taş, böbrek taşını falan düşürüyormuş onun için. Bunun içine bakayım. Şöyle bunu aldım. beş kilo dolu değil ama kendi yaptı. Şimdi eve çıktım.
Şöyle oğluşa yıkattıydık. Biraz daha yıkarız herhalde. Şöyle turşuluğumuzun her şeyini hazırladık. Biz doğramaya başlayalım. Biraz sıcak. Şöyle turşularımı hazırladım. Bak. Karışık. Bunlar şöyle karışık. Şunlar da sade arkadaşlar. Bu çiçekli olduğundan görünmüyor. Bak. Böyle. Şimdi bunlara şöyle çok az limon tuzu ekleyeceğim. Kavanozlarımın kapaklarını böyle sıcak suya koydum. Şöyle. Bu limon tuzu çok eklemedim. Bu da salamuralı turşuluk. Şöyle birer kaşık ekleyeceğim arkadaşlar. Deniyorum. İnşallah tuzlu olmaz diye düşünüyorum. Korkuyorum da çok tuzlu olur diye. Neyse buna bu büyük kavanoz olduğu için şöyle biraz daha ekleyeyim. Yoyulmasın. Şunlara dolu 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 olanları şöyle birer kaşık ekliyorum. Biraz önceden tuzlu şey vardı. Şöyle yarım. Şunlara yarım ettim arkadaşlar. Korkuyorum biraz da tuzlu olur diye. İnşallah bir şey olmaz. Şöyle sıcak suyum kaynadı. El yapımı sirkemi de şöyle doldurayım. Geleyim.
El yapımı sirke yapmıştım arkadaşlar. Az önce depodan getirdiğim, hatta size de videosunu çekmiştim. Şöyle el yapımı sirke İnşallah yaparım arkadaşlar. Dua edin. Şimdi rengi, bunu ben kendim el yapımı olarak hazırladım arkadaşlar. Üzüm suyundan. Bu yılkı değil yani, geçen yıldan hazırlamıştım. Şöyle birer bardak dökeceğim. İnşallah güzel olur. Allah'ın izniyle şuna biraz daha çok ekleyeyim. Çünkü büyük kavanoz, hatta iki bardak ekleyeceğim. Damlar diye elimle alıyorum. Allah'ın izniyle güzel bir turşu olur inşallah. Bu arada Mevlana. Hepsine birer bardak ekledim. Koydum. Buzlarını ekledim. Kaldırayım şöyle kenara. Şöyle sıcak suyunu da ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen kapatayım sıcak sıcak da. Korkuyorum çünkü.
Şöyle bitirdim arkadaşlar. İnşallah güzel bir turşu olur Allah'ın izniyle. Siz de dua edin. İlk defa yapıyorum ama Allah'tan bozulmaz inşallah ya Rabbi Mevlana. Bozulur diye de korkuyorum arkadaşlar. O kadar emeklerimiz. Çünkü kornişon otuzdan altmış lira kilosu. Şöyle çok da fazla bir şey almadık. Şunu domatesli de yapacaktım. Domatesli. Hmm, maydanozu benim çocuklar sevmediği için onları karıştırmadım. Onlar kaldı arkadaşlar. Şöyle toparlayayım şu sıcak sudan. Biraz da şeker koydum. Kaç tanesine koydum? Hepsine koymadım. Çünkü iki tanesini neyi kapatmıştım önceden, onlara koymadım. Sonrasında da sararır diye sararma amaçlı koydum. İnşallah güzel olur. Sıcak suyla yaptım. İlk defa yapıyorum. Bugün akşam, yarın akşama, akşama kadar da böyle duracak. Ben bunları hemen toparlayayım. Akşam oluyor zaten. Hayırlısıyla dua edin arkadaşlar. Bozulmasın, dua edin. Dua etmenizi bekliyorum. Çünkü bozulur diye korkuyorum. Ben bunları hemen toparlayayım. Bunlar böyle leğende bir yere sürükleyeceğiz. Kalacak. Şöyle şu sıcak suyu da şurada tenceremde tuzlu su vardı. Onun içine ekleyeceğim. Başka zaman kullanırız. Çünkü onu ben kullanırız diye koymuştum. Şunlar da tuzunu ayarlayınca birer kaşık yapamadık. Kaldı. Bir başka bahara. Allah izin verirse. Sıcaktan örtüyü atıyoruz arada. Ve dolabıma bakayım. Dolapta da biberimi dolaba dökeceğim. Bunu domates de koyayım da yoyulmasın bari. Kurusaydı da olurdu. Domatesi yıkadık. Çocuklar maydanoz falan görünce ana ben yemem. Ben maydanoz yemem diye gitti. Yemezseler Yemesinler, yapmayın. Ben şunları hemen değiştireyim. Kornişonları ne getirdiler ya arkadaşlar. Ondan sonra şöyle Duru'nun sabununu almışlar. Patates almış. Tekrar bunlar ayrıyeten geldi. Sizinle de paylaşayım dedim. Şöyle tüpüm var bak. Şunlar ya dünkü tüpüm değişecek. Bunlar değişecek arkadaşlar. Şöyle kendime çay yapmıştım. Bisküvitle falan. <laughs> Onları da getireyim şuraya koyayım. Yıkanacak bulaşıklar her bir şey bir her biri bir yerde. Şöyle yere atmışlar. Ay oranın şeyi sokulmuş. Hiç askı durduramıyoruz burada. Kaç sefer az kastıysam da düştü.
Ya siktir amına koyayım. Duvarın arkasına vuruyor ya.
Dersini yap haydi, dersini bırak onları. Çocuğa ders ders ders, hiç dersiyle ilgisi alakası yok. Çamaşırları da sereyim de. Bugün ertesi gün, cumartesi yani. Şöyle çamaşır sermeye gidiyorum.
Hmm. Bazen bir şey oluyor, gitmiyor. Çamaşır sereceğim balkona da gitmiyor yani, çok sert. Dün sildiydim bunlar ama toz mu oldu artık, beyazlar da nasıl oldu?
Sen kimin ya?
Çamaşır sererken çocuklar geliyor, türkü falan çağırıyorlar, kapatıyorum. Tekrar açtım. Bugün cumartesi olunca evdeler. Şimdi beyaz kıyafetlerini yıkayıp staj, staj kıyafeti, okul kıyafeti, her şey beyaz.
Ağzına ben de.
Şöyle çorapları serdim. Bak çamaşırlarımı serdim.
Şöyle turşularıma bakayım. Çevireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl olmuş kızlar? Şöyle kavanozlarımı çevirip Bismillah. Şöyle leğende şey yapacağım. Leğenimi alacağım yani. Kontrol ediyorum. <laughs> İnşallah bir şey olmaz. Tek elimde olunca düşer diye korkuyorum. Şöyle çevireyim. İnşallah güzel olur şu kornişonlar arkadaşlar. Çocuklar çok seviyordu, istiyordu. Onun için inşallah Allah'ın izniyle güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle. Şurada yukarıda da yerim var. Oraya yerleştireceğim. Ben bunları çevireyim. Şöyle üzerinde sileyim. Hemen ellerine şey yapmıştım ya, onun için. Güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Şöyle kilerimi geldim arkadaşlar. Şurada tuz var. Kiler düzenimiz böyle yani, ne yapalım? Şöyle küçük küçük raflar yapma yapalım. Hemen çocuklar bir şeyler atmış. Şimdi pirincimi kattım. Nereye koyacağım belli değil. Fasulyelerim benim bozulacak herhalde arkadaşlar. Bunları ben dolaba koyayım. Öncelikle. Şöyle fasulye yapmıştım. Bombeleşiyorlar. Dün bir şey yoktu. Bugün yine olmuş. Bunlar ben bir şey koyayım dolaba. Bunları dolaba götüreyim. Arkadaşlar fasulyem herhalde bozulacak. İnşallah bozulmaz da. İnşallah bozulmaz arkadaşlar. Bu da şey akıtıyor.
O kadar emek çektirdim. Allah'ın izniyle bozulmasın ya. İstemiyorum bozulduğunu. Şöyle dizdim. Gösterebilirim. Şöyle dizdim arkadaşlar. İnşallah maşallah deyin. Bunlar böyle dizdim. Acilen fasulyeme bakmaya gideceğim. Şöyle fasulyelerim şöyle arkadaşlar. Şöyle ikisini döktüm. Niye öyle oldu artık bilmiyorum. Şöyle de bir tekrar kaynatıp yeni kapakla kapatmayı düşünüyorum ama nasıl olur artık bilmiyorum.